Bu yaptığımız iç istişarelerde e, şu anda hemen hemen bütün siyasi partilerimiz, bütün kurumlarımız bunu yapıyor. Büyük Birlik Partisi'nde de ya da Alperen Ocakları'nda da bu anlamda bir sızma hareketi olmuşsa ya da bu yapıyla ilişkisi olanlar varsa biz arkadaşlarımıza bu anlamda da hem genelgeler yayınlayarak hem birebir yaptığımız istişarelerde hem talimatlar göndererek bu anlamda varsa çalışmalarını yapmalarını ve bu hususta çok e, dikkatli olmalarını ve dediğim gibi ama e, fitne ve dedikoduya, jurnalleme ve ispiyonlamanın da önüne geçecek gibi ya da onların da sağlıklı bir şekilde değerlendirilerek e, bir e, sonuç alınmasını ve onla, bu anlamda da gerekli bütün adımların atılmasını arkadaşlarımıza e, söyledik ve bu anlamda atılmış olan müşahhas adımlar da vardır. Bunları da sizlerle önümüzdeki süreçte paylaşacağız.